Süsmez ya.
Yani bunlar doğal ortamında beslenmeyi daha çok seviyorlar. İşte sulak alan olacak. Dışarıda beslenecekler. İneklerden farklı tarafları bu. Bir de bunları sağmak ineklere göre daha zordur. Çünkü daha vahşi hayvanlar. Şimdi klasik müzik dinletmeye başladıktan sonra mandalarda süt veriminde de yükselme başladı. İşte dört litre süt alırken ortalama bu dört buçuk beş litrelere çıkmaya başladı. Bir de dediğim gibi yabani hayvan, modern sağımhanede mandayı sağmak gerçekten çok zordur. Klasik müzikle birlikte sakinleşmelerini de sağladı. Tabii ki sevgiden bir kere insanlardan çok daha iyi anladığı kesin.
Evet.
Yani onlara bir bağırır, sert davranırsanız sütü bir litre düşer. Ama sevip okşarsanız sütü bir litre artar.
Siz sütü klasik müzikle de arttırmış oldunuz biraz daha.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.